Bugün muayeneye gidiyoruz. Nostalji'nin muayenesi bitmiş. Daha önce muayeneye gitmemişler izleyebilir. Nelere dikkat ediliyor, nelere dikkat edilmiyor, nereden randevu alınıyor, muayene istasyonları falanlar filanlar. Bugün konumuz bu. Siz muayene randevu al dediğinizde mutlaka reklam çıkacaktır. Reklamlardan randevu almaya çalışmayın. Sistem asla sizden para talep etmiyor. Onlar genelde dolandırıcı oluyor. Orijinal site olduğuna emin olun. Muayeneye.
Biliyor musun içeri, tarif edeyim mi?
Vallahi tarif edersen daha iyi olur.
Şurada istasyonun sağında Türk Türk yazan yer var.
Tamam.
Orası müşteri.
Ruhsatım yıkandığı için geçici kağıt aldım noterden. Başım yandı.
Abi hoş geldin.
Hoş buldum.
Ya sana zahmet bana bir şey gösterir misin? Şase numarasını koltuğun altında mıydı? Abi bir sağ sol sinyal yapalım.
Tabii. Sol yanıyor, sağ yanıyor.
Abi kornaya basalım.
Sol yaktım, sağ yaktım.
Sinyal, okey.
Biraz ücret ödeyip tekrar mı geliyoruz? Kaldık mesela.
Kaldı yok, ücretsiz. Bir ay içi de ücretsiz.
Ha, ücretsiz, tamam.
Abi şimdi ön iki freni birden basıp arabaya böyle bir yaylandır motor. Bir daha. Tamam.
Şu an kısalar yanıyor.
Uzun.
Bu sefer ikisi birden. Ön fren, arka fren, sağ sinyal, sol sinyal, aynalar, kısa far, uzun far, korna, lastik derinliği, şase numarası. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Evet, muayene onaylandı.